İnaktif aşılar nasıl çalışır? Bağışıklık sistemimiz tanımadığı bir virüsle karşılaştığında bazen zayıf kalır ve hastalanırız. Daha önce bağışıklık geliştirmediğimiz bu virüsler büyük salgınlara sebep olabilir. Bu durumda aşılar hastalıktan korunmanın en iyi yollarından biridir. Bir inaktif aşının içinde yaşama ve çoğalma kabiliyeti farklı yöntemlerle yok edilmiş virüs veya virüse ait parçacıklar bulunur. Bunlar aşıyla vücudumuza verildiğinde hücrelerimize tutunamadıkları ve çoğalamadıkları için hastalık riski oluşturmazlar. Ancak savunma sistemimiz tarafından zararlı yabancılar olarak algılanırlar ve vücudumuzda bağışıklık yanıtına neden olurlar. Böylece vücudumuz antikor üretmeye başlar. Savunma sistemimiz aşının içindeki parçacıklardan yola çıkarak virüsü belleğine kaydeder. Artık virüs vücudumuza girdiğinde hemen fark edilip bir tehdit oluşturmadan etkisiz hale getirilecektir. Unutmayın, aşılar bağışıklık sistemimizi güçlendirir.